Hakem Oğuzhan Gökçen birazdan başlama düdüğünü çalacak. Ve karşılaşma başlıyor. Her iki ekibe de başarılar diliyoruz. İlk hata Ankaragücü gerçekleştiriyor. Kaleci Görkem Cihan hemen yanındaki arkadaşını oynadı. Ankaragücü bugün sarı lacivert çubuklu formayı giyiyor. Batman Petrol Spor'sa kırmızı formayla sahada. Şimdi orta alanda Ankaragücü sağ kanada doğru oynadı. Top kontrolü orada Enes Tepecik'te. Enes takımının en golcüsü. Enes sıyrıldı iki rakibinden. Enes bir diğer rakibinden de sıyrıldı. Enes şutunu çekti, kaleci. İki güzel hareket. Karşılaşma mükemmel başladı. Tekrar Rahman Buğra elini kaldırdı. Sağ kanada doğru bir uzun pas. Orada Miraç kafayla kesmişti. Tekrar Batman Petrolspor hücumu. Mert Örnek tek pas bıraktı. Uzaklardan kaleyi yoklayabilir. İyi bir müdahale. Şimdi Ankaragücü hızlı çıkmak istiyor. Mervan tek pas. O alanı boşalttı. 2'ye 1 geliyor Ankaragücü. Mervan'a doğru bir pas. Yusuf da hareketlendi. Topun sahibi Yusuf. Ankaragücü bir anda çok hızlı geldi. Uzun bir taç Halil İbrahim'den. Savunma karşıladı. Top tekrar açıldı Ankaragücü'nde. İsmail. Enes ısrarla top istedi. Topun sahibi Enes. İsmail'le paslaştı. İsmail kendi ilerledi. İsmail'den bir tek pas. Tekrar İsmail vurdu, kaleci Yusuf. Karşılaşmada ikinci önemli pozisyon. Tekrar Gökhan Karadeniz. Şimdi Mert Örnek. Mert Gökhan'ı görmek istedi, araya girdi. Tekrar Mert Örnek kazandı. Mert Örnek'in pası. Bir tek pas Atabey. Atabey vurdu, kaleci Görkem. Dakika 30. Atabey vurdu.
Sarı kart çıkması lazım.
Görkem çıkardı. Dakika 30. Ve sarı kart. İşte pozisyon tekrarı. Rahman Buğra'dan tek pas. Atabey ceza alanı içerisinde vurdu. Kaleci Görkem.
Görkem çok güzel kapattı açıyı. Doğru hamleyi de yaptı.
Şimdi Enes Tepecik Mervan'ı gördü. Kademede Evren var. Evren, Yusuf. Uzaklaştırdı Yusuf topu. Taç. Ankaragücü kullanacak. İsmail hemen kullandı. Mervan'ı gördü. Mervan'dan tekrar İsmail'e. Önü kapalı İsmail'in. İsmail iki rakibinden sıyrıldı. Pasını da iletti. Fatih Arhan'ın ortası, bir kafa ve gol!
Ve gol geldi.
Gol! Mervan'ın golü. Mervan'ın golü. İşte Mervan paslaştı İsmail'le. İsmail iki rakibi vardı karşısına, sıyrıldı İsmail. Pasını çıkardı Fatih'e. Fatih'in ortası, Mervan'ın kafası ve 1-0. Mert Örnek desteğe gitti Cem'den tekrar Gökhan'a. Gökhan ileri doğru bir pas. Rahman Buğra. Rahman Buğra'nın pası. Atabey tekrar Rahman Buğra. Önünde kalabilir mi? Sol kanatta Onur. Onur vurdu yerden ve gol!
Hakem golü verdi, offside yok.
1-1. Atabey Çiçek. İşte pozisyon tekrarı ekranlarınıza geliyor. Golün tekrarı. Tekrar Cem Ekinci. Mert. Halil var karşısında. Cem Ekinci. Orta alana doğru başarılı bir pas. Emirhan. Oyunun yönünü sol kanada doğru değiştirdi. Batman Petrol ceza sahasına doğru bir orta. Bir aşırttırma, arka direkte yükselemedi Mert Örnek. Köşe vuruşu yapıldı. Kafayla kaleci Görkem. Atabey kafayı vurdu. Kaleci Görkem için rahat bir top.
60. dakika genelde antrenörlerin değişiklik yaptığı bir dakika. Bakalım önce ilk hamleyi kim yapacak?
Mervan'dan tek pas. Kanada doğru açıldı top. Enes sevdiği toplar. Kendi ilerledi yine Enes. Taraftarlar ona kadife bilek diyor. Enes Tepecik içeri doğru bir orta, Mervan'ı geçti. İnanılır gibi değil. Dakika 59. Kaçan pozisyon boş. Kaleye atamadı Mervan, dokunuş yapamadı. Şimdi Emre Kesik. Şutu out. Ceza sahası içerisine doğru direkt gollük bir pas ama Mervan dokunuşu yapamadı Erhan Hocam. Sol çaprazdan Batman Petrol Spor. Ortayı yaptı. Bir kafa üstten out. Devran yükseldi, vurdu. Stoperden çıktı Devran, desteğe gitti. Şutunu çekti, üstten out. Şimdi degajını yaptı sol tarafa doğru Yusuf. İsmail. İsmail'i geçti top. Gökhan Karadeniz sıyrılmaya çalışıyor. İsmail yerdeyken müdahalesi. Kafayla indirildi. Ankaragücü savunmadan uzunla çıktı. İki futbolcu o bölgede. Atabey'den önce şimdi bir vuruş yerden out. Son bir can havliyle orada Okan Eken dokundu topa. Kaleci Görkem biraz öndeydi. Skor 1-1. Eryaman'da 1-1'lik eşitlik. Başkent Ankara'da Eryaman Stadyumunda 1-1'lik eşitlik. Şimdi önünü aldı. Bir şut imkanı olabilir mi? Enes Tepecik gelişine bir şut. Aslark'la. Ankaragücü gole çok yaklaştı. İşte Enes şutunu çekti.
Ortaladı Gökhan. Bir kafa üstten out. Batman Petrolspor yine bu duran topta gole yaklaştı. İşte pozisyon tekrarı. Kafaya bu sefer stoper kaptan Ahmet Kesim yükseldi. Out. Erhan hocam, son bir yorum alalım senden.
Çok keyifli bir maç izledik. Mervan gol atabilseydi Ankaragücü kazanırdı. Ya da son dakika Atabey daha iyi bir vuruş yapabilseydi Batman Petrolspor kazanabilirdi. Maç iki takıma da gitti geldi. Keyifli maç geride bıraktık.
Ve karşılaşmada sona erdi.